Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft, hep Minecraft diyorum ve bugün de Minecraft diyeyim, hadi ne olacak? Roblox oynuyorum. Hemen Roblox'ta adını göstereyim ben size şeyin. Burada böyle görebilirsiniz Shockwave yarışı. Ne ara bitirdiniz oğlum? Ne ara? yüz kırk iki bin. Buradan kazanan veriyorum. Şimdi niye herkesin hızlı koşuyu seçiyor? Şimdi bence ben size önce bu modları anlatayım arkadaşlar. Öncelikle bir hack modu var. Ama hack modu diyorum ya. En hızlı koşuyor. Sona ulaşan oyuncu, ilk oyunculardan biri olursun. Yani şöyle. Sen şu oyunun sonundaki şu yeşil yere girdiğin anda beş saniye sayış başlıyor. Ve bu beş saniye sayış içerisinde de e, neydi adı? Ah! Neyse bulmayacağım bir yere. Şimdi yer kırılır mırılır. Bu beş saniye içinde diğerleri oyunu bitirmezse oyunu tek sen kazanıyorsun bu modda. Bumerang var bir tane de modumuz. Bu modda şey modu. Bu modu. Mesela bu anlatayım şöyle. Mesela bu sona ulaşıyorsun, sonra başa dönmen gerekiyor. Başa dönmezsen biter. Tekrar başlayacaksın ha. Ve bir, beş, dört, üç, iki, bir. Adam <laughs> buradan kazanan sokak'a vereceğim. Şimdi kazanan sokak'ı hiç anlatmadım size. Kazanan sokak ne? Bunda istediğiniz kadar kazanabiliyorsunuz. Mesela bir kazandın mı? Saç başlamıyor artık. Bu arada e, şeyde sayaç olduğunu unuttum sö- söylemeye. Bu merakla sayaç yine oluyor. Bu merakla sayaç yok sanmayın. Anlatmadım diye. Ben niye böyle yerlerde düşüyorum? Bak. Yere vuracağım, yer kırılacak. Yerde ben üzerine düşeceğim. O da üzerine şey olacak. Şey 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 olacak. Hayır, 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 hayır. Ha. Tam oldu derken bitti. Tam oldu derken bitti. Tamam. Hop hop hop. Hayır, şuradan. Hop. Helal. Şöyle yapacağım. Buradan böyle. Buradan şuraya. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan. Şuradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan ta buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Şu an kazanan sokak değil mi? Bitirdim artık, sıkıntı yok. Bayağı uzun süren var bunda.
Hayır. Ne? Hayır. Ya. Ben bunu nasıl öldüm? Arkadaşlar burada ben böyle şu an kötü oynuyorum diye kötü oynuyorum sanmayın. Çünkü e, yüz kırk üç winim var. Ben eskiden çok iyi oynuyordum. Bir yarış iki bir, bir dakikada falan bitiriyordum ben hep. Ama artık oyunculardan kim kaldı be? Kimse kalmadı. Evet, bazıları kalmıştır ya. Bazıları kalmıştır. Bazıları kalmıştır. Hatta bazıları devam ediyordur. Uy. Uf. Uy. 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 Up. Up. Hadi şöyle böyle. Şuradan şöyle atlayacağım. Buradan da direkt şuraya. Şuradan da şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan hop. Hop. Va. Hop şop şup. Şip şup şip. Hop. altı oldu, yedi oldu. Ve bitti. Şu anda para alacağım bir tane. on para değerlidir. Hatta size on paranın ne işe yaradığını göstereyim. Yani bu on para dedim de yani. Paranın ne işe yaradığını göstereyim oyunda. Ve parayı nasıl kullanabileceğinizi göstereyim. Şimdi bir oyunun başını dönersek. Oyunun başını dönersek yapabileceğim ama. Şuradan şöyle hop hop. Bu sefer ölmek istemiyorum. Hadi on oldu hadi. Bu arada para diyorum yine. Tamam, adamla aynı yerdeyiz. Olmaz. Büyük ihtimalle olmayacak. Çok hadi. Bay bay. Bay bay. Bir daha bitsin. Tam artık şimdi. Oyun bir bitsin. Son beş saniye kaldı. dört, üç, iki, beş, yedi. Kasabı. Şimdi burada nasıl gidiyorduk ya ona? Cidden unutmuşum. Kazanan sokak kimse vermiyor. Neyse en nasıl koşuyorsun şimdilik. Hem de döneceğim ya. M, M menüye basarak buradan buraya gelebilirsiniz. Buradan dükkana gelip burada mesela benim üç yüz on sekiz param varsa burada mesela bu kumun sandığı açabiliyorum. Bir dakika, başka sandıklara böyle geliyorum. Mesela bin iki yüz elli liram varsa rare. beş bin liram varsa legendary. Daha yok. Ben şu anda mesela Uncommon açıyorum. Gelsin bakalım bana. Ne gelsin?
Ve bana mor yol geldi. Bu mor yol güzel mi? Bakacağım ben. Buradan. Tarih miydi ya? Onu tam hatırlamıyorum. Şu anda şimşeği kullanıyorum ben en fazla. Şimdiki şimşek. Çünkü şimşek en iyisi. Çünkü nadir aldım ya. Nadirden iyi bir şey mi var? En hızlı koşuyu veriyorum. Neler yapabilirim başka? Ne öğretebilirim? Mesela oyunda e, C T R L'ye basarak, yani bilgisayarda oynuyorsunuz, C T R L'ye basarak böyle direkt uçabiliyorsunuz. Zıplayarak da oyunda, bak zıplayarak zaten ne olduğunu anladınız zaten siz nasıl bir şey olduğunu. Şu an zıplama yapıyorum. Zıplama tuşuna basıyorum tek. Buradan bunu böyle kullanırsak çok hızlı gidiyor. Mesela buradan direkt hayır. Hayır. Deneyeceğim bu arada. Ah, çok yakındım. Neyse C T R L kullanacağım bir dahakine. Ben bitiririm aslında bu oyunu. Bu merak hızlı bitirilir bence. Nasıl ya? Bak yavaşlıyor tam benim geleceğim zaman. Ya böyle işim olur ya Allah'ım. Nasıl ne ara? Nasıl ne ara? Neden ne? Niyesin? Nasıl? Oha ya, yüz kırk beş binde mi? En yüksekliğim nasıl kazandı? Öyle bir oyun biri yok oyunda. Bakalım buradan bakıyorum. Adam o sen varmış. Buradan direkt ben direkt böyle gidiyorum. C T R L'ye basıp ve sonrasında Space'e basıp Allah'ım. Buradan ya yine mi ölüyorum buradan? Bekle şimdi. Yüz. Yes. Yes. Çok iyi. Bu merakmış ya ve adam bitiriyor. Adam ölürse var ya ben kazandım kesin bir dahakine. Nasıl? Haydi ya. Şu geri, geri gelen adam öldü mü acaba? İnşallah ölmüştür çünkü kazanmak istiyorum ya. Hiç kazanamadık bir maçta. Lütfen sal artık lütfen bak. Video çıkartmaya başladık. Af, video çıkartamadık la senin yüzünden. Kim bu? mister Wolf the Formaster. Eskiden ben de öyleydim ya. Biliyor musunuz? Eskiden ben de öyleydim. otuz dördüncü winlerde çok hızlı ilerleyebiliyorsun ama yüz dördüncü winlerde artık bırakıyorsun oyunu. Sonra oyun çok zor oluyor bir anda.
İlk otuz bini falan arkadaşlarımla oynadım. Gerisini hepsini tek başıma kastım. Tabi arkadaşlarım oyunu oynamayı bıraktığı için onlara hava atamadım. Böyle de bir anım var artık yani. An oldu bana da. Şimdi şuradan şöyle bir çıkıp hadi. Ya devam edelim buradan arkadaşlar ve bumeranga. Aa, bitirmedik mi? Bu, bu, bu marakmış. Biliyorsunuz bu merakı nasıl bir oyun modu olduğunu. Aynen. Birazcık daha devam edelim buradan. Şöyle hop. Birazcık daha. Arkadaşlar ben bu oyunu kazanayım. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar kaç gündür bu arada videoda like ve abone istemedim. Lütfen bu videoya like ve abone atarsanız sevinirim gerçekten. Cidden neredeyse hiç abone ve like istemedim ya. Neyse görüşürüz. Ne oldu?